Evet arkadaşlar, benimle de merhaba. Bugün sizlerle beraber My Summer Car oynamaya devam ediyoruz. Ben yeniden bir mod açtım. Haydi bakalım. Bismillah. Şöyle bir sabahın köründe uyanalım. Güzel güzel. Vazgeçtim. Vay ay ay ay. Oh, güzel uyandık aslında. Başka nasıl uyanacağız? Grafik yüzde yetmiş. Bu ne? Hayat bot. Bot. Kalsın abi. İyi, iyidir. Bam! Oyun bir anda gerçekçi oldu. Darararam. Hızlıca arabayı yapmaya başlayalım. Bu bölüm arabayı yapıyoruz. Bu bölüm araba yapma bölümü. Ee, ee, şunu mu alsak? İyi ya, iyi, bunu alalım. Hayır. Oraya kırmızıya boyamıyoruz. Allah bilir ben ne söktüm. Al işte. İnşallah abim gelmemiştir diye düşünüyorum. Daha şimdi çıkçı, çıkçı ne? Çıktı. Yok, çıktı. Çıktı. Ben doğruyu söyledim. Çıktı var ya, çıktı aldığımız makineler. Heh. Onu diyecektim de diyemedim. Kardeş, bu hayatın sonunda nasıl olsa ölmek yok mu? E var. Yani anladığın o ki hayata boş vereceksin dayı.
Hayır. Buna boyamayacağım. Bu. Şöyle güzelce boyayalım. İçinde pek kalmadı ama biz gene de oraya bir koyalım. Bunların herhangi bir vidası yok. Rahatlıkla takabiliriz. Bir zahmet bunların olmasın yani. O çekirdek sesleri geliyor ama. Neyse, videodayım. Ya şurada bir yere oluyor. Ama şu kapı yüzünden olmuyor. Bekle. Ya ikidir çıkıp duruyorsun. Deli ettin beni. Tamam. Okey. Şimdi iç tasarıma geçelim. Bunu çıkar. Çıkardım mı diyeceğim. Zaten çıkarmazsa olmaz. Şunu ver bana. Vallahi içeride çekirdek çıtlanıyor ya. Ya. Sök şunu da.
Bu değil. Bu. Ya da vazgeçtim ben, ben bunu takacağım. Şuraya bak ne kadar küçük. Bir bakalım. Yani pek arabaya uyumlu bir şey olmadan bir bakalım gene de. Teker dönmüyor abisi. Abisi teker dönmüyor. Niye? Ha tamam. Yani idare edebilir gerçi. Hakikaten bu daha iyi. Tamam o kalsın. Ya adam bütün motoru sökmüş zaten. Şuraya bak. Şuraya mı bak? Bu yok. Bu yok. O yok. Lan motor nasıl çalışıyor? Lan motor nasıl çalışıyor? Kafamızı çok yanlış yerlere soktuk. Bekle. Onu zaten sök. Bir bokumuza yaramayacak çünkü. Neyi söktüm ben? Onu mu söktüm? Hayır. İyi bari. Arabamız tamamlanmış bulunmakta. Hatta gelin bir tur atayım sizle beraber. Ama önce şu oyunu bir kaydedelim. Bu ara videoda yalnız değiliz. Üç kişiyiz. Bir ben, bir siz. Bilin bakalım bir de kim var? Riri, riri. Tavuk. Tavukları pişir. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Anam. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Ben nerede doğdum? Ben benim boyum mu uzamış? Aa boy, boyumu uzatmışım. Ben kapıdan böyle mi geçeceğim?
Tuvaletin üstündeymiş. Allah Allah. Ama bu normal kar. Allah Allah. Ana bizim bugün burada kar portakallı ya. Oh yes, situation. Neden sürekli bunu diyorum ben de bilmiyorum. Sürekli şunu diyorum. Oh yes, situation. Güzel de gidiyor. Araba kayıyor lan. Ulan daha buradan camı kapatıyorum lan. Nasıl bir insanım ben be? Ben insan mıyım? Bedenimden ayrılmış bir ruhum herhalde. El frenini çektim, bakayım ne olacak dedim de. Bir şey yok. Dedim de mi? Çıkıt dedi, açıldı lan araba. Araba açıldı. H'ye mi bastım? Aynen. Bu arada yanlışlıkla basmış. Bilerek zaten niye bas? Whee! Adana'da baskını yapan biziz. Sokakta dört kişi sokakta önümüze geçeni gasp ettik. Vites dört. Dip gaz. Gazı vurdum köküne. Geçmiş olsun. Geçmiş olmasın, ölmedik. Yavaş şimdi bas. Whee! Gördünüz mü araba nasıl göt kaldırdı?
Ali Usta'ya gidiyoruz. Ali Usta'da bir oyunu kaydederiz. Sonra da videoyu bitiririz. Aa, videoyu galiba şimdi bitirmem lazım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, bay bay.